Devam eder.
Şimdi bu sene yaşadığımız bir e, olay vardı. Memlekete gittiğimiz hocam. E, dedik ki hani bir şeyleri, namaz mevzuları falan açıldı işte. Bir de ki ya Subhaneke işte ben şöyle okuyorum, öbürü Fatiha böyle okuyorum. Böyle bir talim şey yaptık hocam mesela. Subhaneke'de çok takılan var. Fatiha suresini çok farklı okuyanlar var. Ee, yani harfleri karıştıran veya ayetleri çok farklı okuyanlar var. Ee, bunlarla alakalı e, bu kardeşlerimizin nasıl bir yol izlemeleri? Özellikle bunu yaşlılarımıza çokça gördüm. Ee, onlar için bir e, yol göstersek nasıl bir yol gösteririz hocam?
Şimdi e, bunu aslında daha farklı programlarda birçok kez dillendirmiştik.
Evet.
Bir Müslümanın namazı sahih olacak miktarda kıraat bilgisine sahip olması farz-ı ayındır.
Hı hı.
Kurra olması demiyorum. Talimi çok mükemmel olmasının gerekliliğinden de bahsetmiyorum. Ama namazı sahih olacak şeklinde okuması gereklidir. En azından namaz ayetlerini, yani namazı okudu ayetleri. Bu da yeni Kur'an-ı Kerim öğrenen veyahut da işte cahiliye devri olarak adediliyor. Bir zamanlar hiç bunlarla işi yoktu da sonradan hmm. namaza başladı. İşte sureleri ezberledi ki bazen de e, Latince üzerinden ezber yapanlar var ki evet, bunun çok büyük bir sıkıntısını görebiliyoruz. Böylesi bir durumda bu kişiler e, yani bütün işlerini bırakacaksa tabiri caizse öncelikle ağzı düzgün bir hoca efendiye giderek, yani ağzı düzgünden kastettiğim talim ve tecvidi olan bir hoca efendiye giderek benim şu namazım sahih olacak şeklinde şu Fatiha'mızı bir gel bir düzelt. Ondan sonra en basit bildiği sure, en ezberinde olan işte İhlas suresi mi? Şunu gel bir düzelt. Yani benim bununla namazım olur diyecek. Hoca ona icazet verecek. O kadarla zaten namaz kılabilir. Ondan sonrasını peyderpeyde düzelsin. Hmm. Bu şiddetle elzem. Ama buna rağmen yapıyor, olmuyor, beceremiyor, dili dönmüyor vesaire falan. Allah-u Teala Hazretleri kimseye yani takatinden fazlasını yüklenmez. O kişi son gayretini sarf etsin. Her şeyle bunu yapsın. Dili peltek olduğu için dönmüyor. Bu zaten o kişi hakkında af kapsamına girecektir. Yeter ki imamlık yapmasın. Yani münferiden kendisi veyahut da imama iktida etsin. E, bu şekilde kılsın. O yüzden bunu basite almamak gerekir. Yani yaptığınız şey güzeldir. Oturuyoruz burada da arkadaşlar bir Subhaneke'yi bir okuyalım.
Evet.
Acaba nasıl okuyoruz? Veya önce ben bir okuyayım bakayım benimkini beğenecek misiniz şeklinde.
Kimi? Evet. Hı hı.
Tabii karşı tarafı rencide de etmemek lazım.
Evet.
E, nefsani duygularını da harekete geçirmemek gerekir. E, çünkü enaniyet söz konusu olduğu zaman orada farklı şeyler olabilir. E, niyet her ne kadar başlangıçta iyi olsa da insanlar farklı yerlere çevirebilir.
Farklı yöne dönebiliyor.
O yüzden orada siyasi davranarak, güzel bir ahlak ile e, kişi alçak gönülle kendisini ön plana atarak burada bir talim tecvid tarzında E, namazı en azından sahih olacak şekilde ya bunları bir irdeleyelim demek güzeldir. E, ki aslında arkadaşlık da budur.
Evet.
Yapılması gereken de budur. Ya orada içimizde bu manada sıkıntısı olan arkadaşlarımız varsa da onlara özel bir eğil, eğilmek, ya onları yönlendirmek, işte bulunduğu mahalle hocasına göndermek, cami hocasına göndermek veyahut da birebir kişi kendisi onunla ilgilenerek onu düzeltmesini sağlamaktır ki e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor.
Hı hı.
Her kim bir münkeri gördüğü zaman onu eliyle düzeltsin. İmkanı yoksa diliyle, imkanı yoksa kalbiyle. Bir insanın namazı sahih olmayacak şekilde kıraat sahibi olduğunu bilmek bir münkerdir aslında o kişi açısından. Yani münker demek birilerine zarar vermek anlamı değildir sadece. O açı, o kişi açısından bir sıkıntıdır. Ve bunu da sen vakıfsın. Güzel bir konumda bunu düzeltmen. Elinle, dilinle bunu düzeltmen imkanı da vardır.
Evet.
Bunu yapmak da elbette her bir Müslüman için gerekli olan bir vazifedir.
Evet hocam.